İbrahim Kahveci, faizcileri coşturan faiz düşmanları. Veriler 2005 yılından başlıyor. 680 milyar lira ülke gelirine karşılık 134 milyar lira kredi kullanılıyor. Yani kredi kullanım oranı ekonominin yaklaşık %20'sine gelmiş. Önceki verilerden biliyorum, 2002 yılında kredi kullanım oranı %13'lerdeydi. O nedenle 2001 krizinde faizler %3000, 5000'lere çıktığında bile ekonomi bu kadar sert etkilenmemişti. Ve bugün, 6 trilyon lira kredi kullanımına karşılık yaklaşık 10 trilyon lira ülke geliri var. Kısaca kredi kullanım oranımız artık %60'lara gelmiş durumda. Bakın burada kredideki nominal artıştan bahsetmiyorum. Ülke gelirine oranla kredi gelişmesini veriyorum, bir bakıma kredi bağımlılığı oranını vermiş oluyoruz. AK Parti Türkiye'nin kredi bağımlılık oranını %13'lerden %60'lara çıkartarak bildiğimiz yakın tarihte en yüksek seviyeye yükseltmiştir. Peki, AK Parti ne diyor? Faiz düşmanıyım diyor. O zaman neden kredi bağımlılık oranını hiç görmediğimiz kadar yükselmiştir? AK Parti'nin ekonomi paketlerini hatırlayın, esnafa kredi, KOBİ'ye kredi, konuta kredi vesaire vesaire. Dikkat ederseniz AK Parti'nin ekonomi paketlerinin neredeyse tamamı kredi faiz üzerinedir. Kargadan başka kuş, kredi faizden başka çözüm bilmeyen bir partinin faiz düşmanlığı sizce ne olabilir? Bu arada bu meseleyi bugün yazmıyorum. Bu konuyu 12-13 yıldır dile getiriyorum. Ama bugünlerde önemi daha farklı, çünkü faiz üzerinden bir servet transferi yapılıyor ve vatandaşa tam tersi şeyler söyleniyor. Dün borsaya bakıyorum, yazıyı yazdığım sıralarda borsa endeksi %2,2 artılarda iken banka endeksi %3,5 yukarıdaydı. Not, sahi dün sorduğum soruyu tekrar edeyim, banka endeksini 2000'lerden 5000'lerin üzerine çıkartan ama şimdilerde 4000'lerde seyreden bu hareketi yapanlar neden hapiste? Borsada alım yapmak suç mu? Tekrar konumuza dönelim. Dün sorduk. Yüksek faiz karşı çıkanlar neden negatif büyük faizde çok ama çok büyük zarar eden tasarruf sahiplerini sahiplenmiyorlar? Hem bütün çözümleriniz kredi faiz üzerine olacak, hem de tasarruf ederek kredi verdirecek imkan sağlayan tasarruf sahipleri cezalandırılacak. Ve bunu da iş dünyası örgütlerinde alkışlatacaksınız. Bu mudur adalet? Bu mudur hakkaniyet? Ya kredi faiz sistemini keseceksiniz, ya da herkesin hakkını gözeteceksiniz. Başkanlık referandumu öncesi, yani fiili başkanlığın başladığı 2017 öncesi iki faiz rakamı vereyim, bir banka karları yıllık 37 milyar liraydı, şimdi sadece 9 ayda 286 milyar lira. 2. Bütçeden faiz ödenen para 50 milyar liraydı, şimdi 330 milyar lira. Gelecek yıl ise 566 milyar liraya çıkacak. Sorumuzu tekrar sorarak bitirelim, sahi kim faiz karşıymış? Faizcilerin bayram ettirildiği ülkede faiz karşıyım söylemini nereye koymalıyız?